Tancalı seyyah bin üç yüz otuz dörtte bir yaz günü bu sokakları adımladı. Timur'un sarayına giden elçi, seyahatinin önemli durağı olan Bizans'ın başkentinde burada konakladı. Evliya Çelebi'nin bize anlattığı Hezarfen Ahmet Çelebi, kuleden uçuş izni almak için Galata'ya doğru hızlı adımlarla belki de bu yoldan yürüdü. Ne çok hatıra ve insan. Bir asırdan diğerine, yolu İstanbul'dan geçenlerin, zamanda izler bırakanların öyküsü kent hafızasında saklı.
İstiklal İmpera'nın özel yapılarından bir tanesindeyiz. Metrohan'dayız. Kamusal kullanıma açılacak özel bir fonksiyona büründürme çalışmalarımız devam ediyor.
bin sekiz yüz altmış yedide İstanbul'a gelen bir Fransız turist, Galata'dan Beyoğlu'na çıkan bu caddeyi bir günde on binlerce kişinin adımladığına tanık oldu.
Eugène Henri Gavan, batılı ticaretin, Avrupa'yı tarzda kültür ve eğlence hayatının ve alışverişin merkezi Pera'ya yürüyen kalabalıkları gördüğünde İstanbul'un her daim yoğun bir nüfusu barındırdığını elbette biliyordu. Genç mühendis Eugène Henri Gavan, kısa bir süre sonra yeniden ziyaret ettiği Osmanlı'nın başkentinde ilk metroyu tasarlayıp inşa ederek bu şehirde kalıcı izler bıraktı.
Haliç'in iki yakasını birleştiren ilk köprü bugün Atatürk Köprüsü'nün bulunduğu yerde bundan yüz seksen dört yıl önce inşa edildi. Eminönü ve Karaköy'ü birleştiren ilk Galata Köprüsü de bin sekiz yüz kırk beşte hizmete girdi.
Haliç ve Boğaz etrafında yüzyıllar boyu gelişip büyüyen İstanbul, on dokuzuncu yüzyılda değişen zamana, süratle artan nüfus ve şehrin altyapı ihtiyacına birçok yeni proje ve kentin çehresini değiştiren imar faaliyetleriyle cevap verdi.
Sanayi devrimi sonrası değişip gelişen teknoloji, gündelik yaşamın ritmini değiştirdi. İstanbul'un kent içi ulaşımı, tıpkı diğer kalabalık Avrupa şehirlerinde olduğu gibi modern yaşamın gerektirdiği araçları kullanacaktı. Islah edilip genişletilen yollar, yangınlar sonrasında açılan yeni caddeler, başta yayalar için inşa edilen eski ve yeni şehri birbirine bağlayan köprüler ve yeni rıhtımlar, bin sekiz yüz elli birde Şirket-i Hayriye ismiyle kurulan şehir hatları ve hemen ardından başlayan atlı tramvay seferleri bu hareketli metropolü hızla değiştirdi. Yabancı yatırımcılara verilen imtiyazlar ve ithal edilen teknolojiyle modernleşen şehre ilk turist kafilesi bin sekiz yüz altmış üçte geldi. Tünel projesi için Bab-ı Ali'nin kapısını aşındıran Fransız mühendis ve müteşebbis Eugène Henri Gavand, bin sekiz yüz altmış dokuzda Sultan Abdülaziz'in fermanıyla Karaköy ve Beyoğlu arasında kırk iki yıllığına bir metro işletme hakkına sahip oldu. Bu tarihten iki yıl önce geldiği İstanbul'da gözlemlediği Karaköy'den İstiklal Caddesi'ne uzanan yüksek kaldırımı günde kırk bin kişi adımlıyordu.
Oldukça dik bir yokuşu inip çıkanlara zahmetsiz bir yolculuk sunmak ve elbette karlı bir iş kurmak için kendi ifadesiyle yerin altında bir asansör inşa etmek üzere kolları sıvadı.
İstanbul'un ilk metrosu, yaklaşık beş yüz elli metrelik tünel inşaatı, hafriyat ve istimlak sorunları, değişen hissedarlar, dört milyon frank ve altı yıl sonra bin sekiz yüz yetmiş beşte bir törenle açıldı. Yer altındaki raylı sistemin ilk seferinde seçkin konuklar, tünel meydanında ikramlarla donatılmış masalar ve vagonlarda marşlar çalan bandolar İstanbullulara unutulmayacak bir gün yaşattı. yüz kırk yedi yıllık zaman tünelinden şark yolculuğuna çıkan seyyah, Karaköy'de vapurdan inip Lebon Pastanesi'ne giden şair, İstiklal Caddesi'nde bir vitrinde sergilenen, şehre bin sekiz yüz doksan beşte gelen ilk otomobili görmeye giden nice İstanbullu geçti.
Acaba içlerinden hangisi bugün bir buçuk dakika süren bu yolculukta metroya ilk kez binen bir çocuğun heyecanına tıpkı Sait Faik gibi ortak olmuştur?
İlk kez Londra'da bin sekiz yüz altmış üçte inşa edilen yeraltı toplu taşıma sisteminden sonra dünyanın ikinci metrosu olarak açılan ve bugün yılda yüz binlerce yolcu taşıyan tünel, atlı tramvay ve vapur seferleri on dokuzuncu yüzyılda kalabalık metropolün çehresini değiştirdi. Tüneli hayata geçiren mühendis Henry Gaband'ın projesinin çizimlerinden anlaşıldığı üzere Beyoğlu'ndaki terminalin üstü otel olarak planlanmıştı. Gaband'ın bu projesi zemin kat dışında hayata geçirilemedi.
bin dokuz yüzlerin başı itibariyle metroyu işleten şirketin ofis ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik bir takım projelendirme çalışmaları başlamış. Aslında şu an içerisinde bulunduğumuz binanın başlangıç hikayesi de böyle doğmuş. bin dokuz yüz on iki yılında Belçikalı bir mimarın, müellifin imzasıyla hazırlanan bir projeyi keşfettik biz İ E T T arşivlerini araştırırken. Daha sonra da bin dokuz yüz on dört tarihli bir Berlin'de önemli bir mühendislik ofisinin hazırladığı bir çelik bina projesini tespit ettik. Şu an içerisinde bulunduğumuz yapı taşıyıcı sistem açısından İstanbul'un en önemli yapılarından. Taşıyıcı çeliğin bu denli kullanıldığı, aslında çelik taşıyıcılı bir bina olarak ifade edilebilecek İstanbul'daki ilk yapılardan bir tanesi olduğunu söyleyebiliriz.
Bir süre sonra bin dokuz yüz on dörtte tünelin Beyoğlu Garı üzerinde inşa edilen Metrohan, şimdiye değin İstanbul'u ziyaret eden turistleri ağırlayamadı. Ama pek yakında kentin hafızasını keşfetmek isteyen konukları burada ağırlayacak.
Yapıldığı dönemde tüneli işleten binanın ofis alanları, daha sonra han kullanımı var ve uzunca bir dönemdir de İ E T T Genel Müdürlüğü olarak kullanılıyor.
İsmini küçük bir metro sayılabilecek tünelden alan Metrohan, yapıldığı dönemin mimari özellikleri, neoklasik cephesi ve Art Nouveau detaylarıyla komşu binalarla modern bir çağın habercisi, şehri birbirine bağlayan, her gün taşıdığı farklı yaşam öykülerine sahip binlerce yolcunun buluştuğu kentin hafızasında önemli izler bırakan merkezi oldu.
Şu an biz İ B B ile İ E T T arasında yapılan protokol kapsamında bina belli dönemlerde, belli aralıklarla boşaltılarak halkın kullanımına açılacak.
Her katta farklı fonksiyonların işleyeceği ama aslında bir müze temelli bir projeyle hayata geçmiş olacak. İstanbul'un Hafıza Müzesi dediğimiz bir proje bu. İstanbul'daki bütün hafıza alanlarını canlandıracak, hafızayı yaşatan kurumlara, kuruluşlara, derneklere de ev sahipliği yapacak. Aynı zamanda bir müze fonksiyonu da olacak bir alan. Şu an bizim raspalarla duvarların yüzeylerinde tespit ettiğimiz süslemeler, boyalar aynen kullanıcıların karşısında çıkacak. Harabe estetiğini bu dokuda korumuş oluyoruz.
Bugün yoğun bir restorasyon çalışmasının sürdüğü Metrohan, Hafıza Müzesi, İ E T T Müzesi, kütüphane ile sergi ve etkinlik alanlarına ev sahipliği yapmaya hazırlanıyor. Metrohan'da, kent hafızasında buluşmak üzere.